Hemen merhabalar diyelim. Özel bir gecedeyiz.
Merhabalar.
Neler söyleyeceksiniz bu gece için ilk öncelikle?
<laughs> Güzel bir gece, bir sürü arkadaşım da burada zaten.
<laughs>
Araba da şahane görünüyor.
Evet. <laughs>
Aynen, gayet güzel, arabamıza da baktık.
Arabayı değiştirecek misiniz efendim? En son camı kapanmıyordu. Yaptırabildiniz mi?
Yaptırdım.
<laughs>
<laughs> Diğeri de tamirdeydi, o da çıktı çok şükür. Artık arabalarım sağlam, gayet iyi durumdalar.
Bir iki hafta bir o cam arızasıyla gezdiniz. Zorluk olmadı mı sizin için?
Gezdim, daha fazla gezdim. Set yoğunluğundan ama onu yaptırmam mümkün değildi. Şimdi 5-6 gün oldu set biteli. Artık normalleşmeye başladık hep beraber. Her şey yolunda şu anda.
Sezon artık bitti. Yaz sezonu da başlıyor efendim.
Aynen.
Tatil planları yapıldı mı? Tatilde neler yapacaksınız ve nerede olacaksınız?
Hiç belli değil. Bir işte yeni sezonu netleştirmek önceliğim.
Hı hı. Hı hı.
Birkaç gün bir yerlere kaçıp gelip bir işi gücü netleştirip Temmuz gibi sanırım tatile anca çıkacağım.
Hı hı. Yeni sezonda sürprizler olacak mı? Hemen onu soralım.
Olur herhalde.
Hı hı.
Netleşince söylerim zaten.
Hı hı. Efendim ayrılıkta çok konuşuluyor aslında. Bunun nedenini de bir soralım. İlk ağızdan da öğrenelim Burak Deniz'le olan ilişkinizden diyelim.
Ne soruyorsunuz şu an?
Ayrılık.
Peki, özel hayatım hakkında konuşmuyorum.
Evet, bunu her zaman söylüyorsunuz ama çok da yorumlar da yapılıyor aslında bu konular hakkında. Neden konuş?
İlişkiyi yaşattılar, şimdi ayırdılar mı bizi peki? Teşekkür ediyoruz.
İlişki yaşandı, isteme oldu dendi, daha sonrasında ayrılık dendi ama
Bunlar nereden çıkıyor ben çok merak ediyorum.
sosyal medya ve özellikle gazetelerden ama.
Sizi hiçbir yerde, yani hiç kimseyi hiçbir yerde görmeyip, tanımayıp ve sürekli yeni yeni haberler okuyorum kendi hayatımla alakalı.
Evet. Hı hı.
Çok enteresan.
Hı
Birkaç hafta sonra ne diyeceklerini merakla bekliyorum.
hı.
Çünkü ben özel hayatım hakkında konuşmuyorum.
Evet, konuşmuyorsunuz ama aslında bu konuşmamanız da bu tarz haberlerin çıkmasına neden olabilir mi?
Konuşsak da bence hiçbir şey değişmiyor yani bizim için.
Hı hı.
Benim var arkadaşlarım örnekleri.
Hı hı.
İlişkilerini ilan edenleri biliyorum. Başkasıyla yazılıyorlar falan.
Hı hı.
Bu bilindiği halde yapılıyor. O yüzden konuşup konuşmamanın çok da bir önemi olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
İnsanlar her türlü, her koşulda kendi kafasına göre sosyal medyada bir takım haberler üretmek için elinden geleni zaten yapıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Basın mensupları için söylemiyorum.
Hı hı.
Siz de oradaki yönlendirmeyle beraber haber yapmış oluyorsunuz ama birinci ağızdan hiçbir şey duymadan haber yapmak bana çok etik gelmiyor.
Hı hı. Hı hı. İşte biz de birinci ağza soruyoruz ama birinci ağızda özel hayatımla alakalı konuşmayacağım dediği zaman <laughs> o zaman biz şöyle algılayabilir miyiz?
Konuşmayacağım. Konuşmayacağım.
Bu tarz haberlerin hepsi yalan.
Evet, yani özel hayatım hakkında konuşmuyorum.
Hı hı.
Biri bir yerde görüyorsa, bir şey biliyorsa ne ala.
Hı hı.
Onun dışında da söyleyecek hiçbir şeyim yok.
İlişki devam ediyor diye o zaman algılıyoruz. Biz de doğru mu algılıyoruz?
İnanılmaz.
<laughs>
Çok teşekkür ediyorum sizlere.
Biz de arafta kalıyoruz efendim. Bizi de aslında birazcık düşünmeniz gerekiyor. Doğru haber için de
Çok iyi niyetlisiniz. Çok teşekkür ederim. Güler yüzünüz için ayrıca teşekkür ediyorum.
ben teşekkür ederim sizin güler yüzünüz için.
Hepinize çok kibarsınız. Çok teşekkür ediyorum. Artık içeri geçmem lazım. Çok mersi.
Son noktayı koyalım mı?
Yeni sezonda görüşürüz efendim.
<laughs>
<laughs>
Çok teşekkür.
Çok teşekkürler.
Biz o zaman bitmedi olarak algılıyoruz.